Pazardan bu çok güzel renklere sahip çiçeği aldım. Yine çok uygun fiyatlı. Bu saksısı da dahil 10 lira civarında. Bu tür çiçekleri tohumdan itibaren yetiştirmek çok zor. O yüzden 10 lira verip çiçekçiden almak hem kolay hem de daha mutluluk verici. Ancak şuna dikkat etmek gerekiyor. Satıcı bunun adaçayı olduğunu söyledi. Bazı kişilerin kasa kasa aldığını, en az alan kişinin 4-5 adet aldığını. Ancak bu şifalı tıbbi adaçayı değil, bu süs adaçayı. Diğer bir ismi de sanırım Transilvanya adaçayı. Bu muhteşem renkteki çiçeklere sahip. Gölge seviyor ama güneşli alanlara da toleranslı. Burası güneşli bir alan olacak. Ben daha önceden böyle bir çukur açtım. Daha sonra böyle mutfakta çıkan çöpleri de bıraktım. Çünkü bir tane köpeğim maalesef ki çöpleri karıştırmayı çok seviyor ve bazen alakasız şeyler yiyor. Mesela soğan kabuğunu tüketiyor köpeğim. Sanırım bu da hayvanın bünyesinde olan bir vitamin ve mineral eksikliğinden kaynaklanıyor. Öncesinde çiçeğimi biraz sulamıştım saksıdan çıkarmak için, kolay çıkmasını sağlamak için. Ama şimdi bir parça daha şey yapıyorum. Bu saksılar zaten plastik poşet gibi oluyor. Çok kalın değil ve esnek bir yapıya sahip, silikonlu gibi. Kök yapısı da bu şekilde çok yıllık. Biraz uzadığında şu şekilde tırnak budaması yapmak gerekiyor. Yani uçlardan kırmak gerekiyor. Bu sayede bitki daha güçlü ve daha güzel oluyor. Şu an kırılacak yerini bulamadım ama bu çiçekler geçtikten sonra bir tırnak budaması yapılabilir. Şu şekilde şöyle uçlardan alıp buraya gidecek olan kuvvet dallara gidecek ve daha güçlü bir yapıya sahip olacak. Bu şekilde oturtuyoruz. Elbette ki can suyumuzu veriyoruz. Can suyu çok önemli. Bahçeye yağmur yağmış ıslak bir zemin de olabilir ama bu yeterli değil. Can suyunun bir faydası da toprağın hava almasını önlüyor ve çiçeğin daha sağlıklı olmasını sağlıyor. Şimdi biraz sonra buraya birazcık hazır torf da ekleyeceğim ki biraz daha havalı bir yapısı olsun. Bahçeye bıraktığım yumurta kabuklarını da bu çukura bırakıyorum. Dediğim gibi biraz sonra burayı torfla örteceğim. Ve birazcık şeker gübresi aldım. Niçin aldım? Aslında karşıyım bu hazır Gübrelere bitkideki gelişimini görmek için. Çünkü ben bahçemde bugüne kadar hiçbir şekilde kimyasal kullanmadım. Solucan gübresi kullandım. Yanmış eski hayvan gübresi kullandım. Ama şeker gübresini de yükseltilmiş çiçek tarhlarında ya da belirli bir bölgelerde çiçek gelişimine etkisini görmek için kullanmak istiyorum. Böyle birazcık rica ettim. Onlar da verebileceklerini söylediler. Hatta ücret talep etmediler. Ama ben yine de bir miktar ücret verdim. Ve en önemlisi karıştırmamak için mutfaktaki diğer malzemelerle veya tarım araç gereçleriyle böyle bir hatırlatıcı. Buraya ne olduğunu yazıyoruz ve bırakıyoruz. Tabii ki kapağını kapatıyoruz. Kullanmak istediğimiz zaman çok az bir miktarda. Ben böyle bir kerata almıştım. Bir çay kaşığı kadar, yani çok çok az bir şekilde, şu kadarcık mesela bu çiçeğe yeter. Zaten zirai ilaç ve diğer maddelerde en önemli sorun önerilen miktarın üstünde kullanmak. Aslında herkes doğru oranı kullansaydı belki bugün bir küresel kriz yaşanmayacaktı. Olabildiğince az kullanıyoruz. Ben dediğim gibi bitkiye faydasını ölçmek için kullandım ama gerekli de değil. Adaçayımız bu. Bu güzel renkler bahçemizi renklendirecek.